Bebeğimizin çeyizine hoş geldiniz.
Her şey sana feda olsun paşam.
Bak benim oğluma, her şey yakışır ona. Anam babam çalışır, her şey helal sana. Ailemin güzelliği, düşmanların rüyası. Kameralar güzeli çeksin, herkes haddini bilsin.
Yaşa bana güzel oğlum, kralım paşam. Her şey sana feda olsun paşam. Bir çıkışım var aman, düşmanlar donar. Bir kolunu kaldırsan düşmanlar batar. Yaşa bana güzel oğlum, kralım paşam. Her şey sana feda olsun paşam. Bir çıkışın var aman, düşmanlar donar. Bir kolunu kaldırsan düşmanlar batar.
Bak benim oğluma, her şey yakışır ona. Anam babam çalışır, her şey helal sana. Ailemin güzelliği, düşmanların rüyası. Kameralar güzeli çeksin, herkes haddini bilsin.
Yaşa bana güzel oğlum, kralım paşam. Her şey sana feda olsun paşam. Bir çıkışım var aman, düşmanlar donar. Bir kolunu kaldırsan düşmanlar batar. Yaşa bana güzel oğlum, kralım Paşam. Her şey sana feda olsun paşam. Bir çıkışın var aman düşmanlar buna. Bir kolunu kaldırsan en düşmanlar batar. Ah aman, Türbenin güzelleri halaya gel.
Kameralar güzeli çeksin, herkes haddini bilsin.
Yaşa bana güzel oğlum, kralım paşam. Her şey sana feda olsun paşam. Bir çıkışın var aman düşmanlar bana. Bir kolunu kaldırsan düşmanlar batar. Yaşa bana güzel oğlum, kralım paşam. Her şey sana feda olsun paşam. Bir çıkışın var aman düşmanlar buna. Bir kolunu kaldırsan en düşmanlar batar. Ah aman, Türbenin güzelleri halaya gelsin, türbenin paşası halaya gelsin. Ah herkes güzellik görsün. Ah aman, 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 aman. Gözleri güzellik görsün aman, aman, aman. Türbenin paşası halaya gelsin, gözleri güzellik görsün. Ah.
Video mu çekiyor?
Cebi paralı, yakışıklı, olsa paşası, mahallenin kralı. Cebi paralı, yakışıklı, olsa paşası, mahallenin kralı.
Senin gururu
Evimizin temeli, tahtımız.
Annesinin gururu, babasının gururu, evimizin temeli, tahtımızın sensin.
Hadi gelin gel oynayın. Oyna şöyle.
Benim oğlum taş paşası, ömrüm sana feda olsun, hayatı yaşatmaya.
Ha öyle gel he. Hadi yeter oyna ha.
Annem babam dağ gibi arkanda, benim oğlum taş olurum paşası.
Ha. Oynasın bunlar o çarşaflar.
Herkese güzel, bize özel oğlum. Babasının paşası, kralı oğlum. Herkese güzel, bize özel oğlum. Babasının paşası, kralı oğlum. Oğlum senin sırtın yere gelmez. Ne istersen iste oğlum, iste para bitmez. Oğlum senin sırtın yere gelmez. Ne istersen iste oğlum, iste para bitmez.
Aman bir ecalim var. Aman nasıl ecel çekeyim bunlara ben.
Gelinler de güzel, bize gelecek gelin derseniz de güzel.
Aman annesi olmuş evimin kraliçesi.
Oğlumun namı dillerde güzel. Bize gelecek gelin derseniz de güzel.
Aman babası da evimin kralı.
Sen iste oğlum ben alayım.
Aman yavruları da evimin şehzadesi.
Çifte düğün
Onların şerefine. Ha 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 ha.
Sen iste oğlum ben alayım. Çayda düğün yap.
Dur şu başka şarkı çek. Ha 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 Ben o çocuğumla oynarım.
Aman iki bin yirmi beşin bombası.
Siz oynayın, gelin kaynana oynayın.
Geliyor sarıların gaydası.
Ha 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 ha.
Nasıl bir şeysin sen kardeşim?
Kardeşim nasıl bir şeysin sen? Ay mısın?
Güneş misin?
Güneş misin? Ha?
Yoksa yıldız mısın?
Ha? Ha?
Yoksa denizin dibinde inci tanesi misin?
Ha? Ha?
Deniz mercanı mısın? Işıl ışıl.
Işıl. Pırıl pırıl.
Şuraya bak.
Şuraya bak. İçim açan gelini.
Işıl ışıl parlıyor.
Ha? Parlıyorlar. Arasında çocuğu içim açıyorlar.
Allah Allah.
Ya Allah Allah.
Çaya rengini
Ha, ya Rabbim. Ha.
bize de rengini vermiş.
Ha, bize rengini vermiş kurban olduğumun Allah'ım.
Güzelliği konuşulmuş.
Herkes Allah nasip etsin böyle güzellikler.
Asaleti konuşulmuş.
Asaleti konuşulmuş. Ha.
Namusu konuşulmuş.
Ha, namusu konuşulmuş gelinimin.
Buram buram kokan namusu konuşulmuş.
Buram buram kokan Evlatlarım benim. Ha, ha, güzel gelin için açan gelinim.
Gelinim.
Ha, ha, sefam olsun.
Sefam olsun. Paraları.
İyi paralarımızı, iyi liralarımızı, iyi dolarlarımızı helal olsun sana.
Euroları.
Ha, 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 iyi.
Canına değsin. Değsin.
Hepimizin iyi paraları dolarlarını. Ha, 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 canıma değsin. Ha.
Yallah.
Ye, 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 yallah.
Yallah.
İnşallah, inşallah. Oyna, oyna.
Salla. Salla.
Salla.
Ortalık ayda.
Devam, devam.
İçim açıldı.
O öpler içinde kaldım yeter artık.
Yeter artık.
Durumu.
Ha, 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 ha. Eşref tek bunlar. Ha, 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 ha. Böyle gel, kameraya doğru gel anne. Ha. Aga Eşref Aga tek. Ha, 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 ha. Eşref tek. Ha, ha, ha. Aga Eşref Aga tek.
Amcası yok meydanda. Eşref eşref agası yok.
Oyna, ha, oyna. Ha, ha. Ha, tamam oyna şimdi, oyna hadi oyna. Hadi gel babaannesi oyna çıkın.
Aha ben nasıl oynayayım? Ben bana da oynayayım.
Ha, aramıza hoş geldin. Ha, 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 ha. Eşref Aga tek. Tek. Ha, ha. Ha.
Siz hepiniz Eşref tek.
Gelme.
Aga Eşref Aga tek.
Agam Eşref tek mi diyor?
Siz hepiniz Eşref
Ha, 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 ha. Eşref Aga tek. Ha, ha, Ha.
Siz hepiniz Eşref
Evet. Hepsi için Eşref bunlar. Ha.
Bizde eşrefler çok.
Ha. Ha, eşrefler çok bizde. Ha. Ha.
Üç eşref vardı, dört eşref oldu.
Ha. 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 Tamam. Bir resim çek bizi şurada.
Böyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi. Onların kimseyle yok işi.
Evimde var evlatlarım, onlar benim canlarım. Yanımda, canımda, kanımda, yavrularım her zaman aklımda.
Dünyada en kıymetlim, hepsi de benim göz bebeğim. Anasının aslı melekleri, babasının dünya güzelleri.
Böyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi. Onların kimseyle yok işi. Öyle güzel doğuramaz her ana. Onlar gibi yok ki dünyada. Evlatlarıma bakıyor çok kişi. Onların kimseyle yok işi.
Evimde var evlatlarım, onlar.